Değerli konuklar, değerli üyelerimiz, odamızın sevgili yöneticileri, tekrardan ikinci kez söz alıyoruz. Bu sefer sabahki konuşmamızın içeriğini aslında büyük bir çoğunluğunu vermiş olduğumuz ama bazı arkadaşlarımızın muhtemelen bu eleştirileri yapıyorlar çünkü sabahki konuşmamızı dinleyemediklerinden kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Buna dair de eleştirilere yanıtları vereceğiz. Ama şunu söylemek gerekiyor ki elbette ki eleştiriler çok önemli. Buradaki eleştirilerin her birini yönetim kurulumuz adil olanlarını, belli alanlardaki eksik olduğumuz noktaları değerlendirecektir ve önümüzdeki dönem yönetim kurulu bu eksikliklere düşmeyecektir diye söylemek istiyorum. Şimdi ben genel olarak belli alanlara dair genel perspektifimizi söylemiştim. Belli eleştiriler üzerinden cevap vereceğim. Öncelikle değişim grubundan arkadaşlarımızın belli eleştirileri vardı. Özellikle Abdullah Bey'in hangi ortamlarda bizlere o mikrofon uzattınız da biz size katkı koymadık, bizlerin katkılarını almadınız dediniz. Arkadaşlar değişim grubundan iki tane arkadaşımız konuştu. İkisi de bir tanesi Elektrik Mühendisleri Odası Başkanımız Cengiz Göltaş'ı TMMOB Başkanı olarak ifade etti. Merkez Yönetim Kurulu üyemiz Erhan Karaçay'ı da Elektrik Mühendisleri Odası İstanbul Şube Başkanı olarak ifade etti. İstanbul Şube Başkanı benim, Cengiz Başkanımız da Elektrik Mühendisleri Odası'nın başkanı. Yani sizler bu dönem yönetimlere aday oluyorsunuz, odaların iktidarına aday oluyorsunuz, alternatif projeleriniz olduğunu söylüyorsunuz. Yalnız odanın bir internet sitesine girip yönetiminde kimler vardır, oda nasıl etkinlikler yapar, ne yapar, buna dair bir bakma lütfunda bulunmuyorsunuz. Ve şunu da söyleyeyim, birçok etkinlik yaptık, birçok teknik seminer yaptık, birçok çalışma yaptık. Ben sizlerin hiçbirini görmedim. Siz söz istediniz de, geldiniz bir yerde söz almak istediniz de, önerilerinizi sunmak istediniz de yönetim kurulu engel mi oldu? Ben hiçbirinizi görmedim. En son arkadaşlarımı geçen genel kurulda görmüştüm. Şimdi de ikinci olarak görüyorum. Burada daha samimi olmaya, daha yapıcı eleştiriler yapmaya davet ediyorum. Şimdi bilimsel dergimizden bahsedilmediği söylendi. Arkadaşlar yine bir eksik bilgi. Bilimsel dergimiz EMO'nun genel merkezinin, EMO'nun çıkarttığı bir dergidir. O yüzden İstanbul Şube'nin genel kurulunda bilimsel dergiye dair bir bilgilendirme yapılmasına gerek yoktur. Bununla ilgili bütün detayları da odamızın internet sitesinden yine bulabilirsiniz. Eğitim sistemine dair orta öğretimdeki çocuklarımızın %99'unun geri zekalı olduğu, yani çok basit sorulara dahi cevap veremediğini söylediniz. 11 yıldır iktidarda olan, ya da onu şöyle yapalım, belli noktalarda cevap verecek yetkinlikte olmadığını söylediniz.
Hayır, bir dakika. Çok ters anlamışsınız. Ben geri zekalı Olamayacağını söyledim. Bunun sistematik bir sorun olduğunu söyledim.
Tamam.
Artı siz oraya beni eleştirmeye değil, benim eleştirilerime cevap vermeye çıktınız. Lütfen ona göre.
Aynen cevap veriyorum eleştirilerinize zaten. Tırnak içinde dedim zaten. Hakikaten çocuklarımız gerizekalı olamazlar. Yani bu eğitim sisteminden kaynaklı olduğunu odalarımız hem mühendislik eğitim kurultaylarındaki orta öğrenim elektrik mühendisleri odasının alanına girmez. Bunu yapması gereken Milli Eğitim Bakanlığı'dır. Böyle bir projeyi koyması gereken iktidardır, hükümettir ve 11 yıl bir iktidarın adam akıllı bir eğitim sistemini koyabilmesi için, bunu yürürlüğe koyabilmesi için gayet yeterli bir zamandır. İktidar bu alanda çalışmalar yürütmek yerine 4+4+4'lerle çocuk verimliliğinin önünü açmıştır, çocuk işçiliğinin önünü açmıştır ve eğitim sistemini gün geçtikçe gericileştirmiştir, muhafazakarlaştırmıştır. Ve bu Elektrik Mühendisleri Odası'nın görevi değildir. Evet, mühendislik eğitimine dair birçok çalışma yapmamız gerekir, yapıyoruz. Bunların raporlarını sunuyoruz. Ama yaptığımız birçok çalışmayı kulak arkası ettikleri gibi bunları da kulak arkası ediyorlar.
Alo. Alo. Merhaba.
Torpil esaslı atamalar. Arkadaşlar iktidarda biz yokuz.
Hanımefendi sizle görüşmüştüm ben ya. Sürekli beni taciz ediyorsunuz.
Biz yıllardır hangi iktidar olursa olsun, ki bunu şunu söylüyorum.
Ya ben sizle görüşmüştüm. Ben aynı ses.
Meslek alanımıza, kamunun çıkarına karşı CHP'de olsa, AKP'de olsa, BDP'de olsa, MHP'de olsa biz durduğumuz yerden kamusal çıkara karşı saldıranların karşısında olacağız.
Cuma geçen cuma ben sizle görüştüm hanımefendi. Aynı ses yani. Ben isminiz beni ilgilendirmiyor hanımefendi. Ben sizle görüştüm cuma günü. Geçen. Ayrıca bugün cumartesi günü. Bugün hiçbir şey çalışmıyor.
Her zaman da böyle oldu. Biz sadece bir iktidara karşı değiliz. Biz durduğumuz yerden meslek alanımızı ve kamusal yararı çıkamıyoruz.
Hiçbir şey çalışmıyor bugün cumartesi günü. Baktı. Arıyorsunuz beni.
Buna da her zaman devam edeceğiz. Torpil esaslı atamalar da yıllardır bütün yargıyı, hukuku her yerde olanlar, her yerdeki iktidarı ele geçirenler görür.
Beni ilgilendirmiyor hanımefendi. Ben söyledim durumu anlattım size yani.
Ve bu şeylerde de en son savcıların, hakimlerin ve benzeri her birinin yerlerini değiştirmesinde de bunu çok açık şekilde görüyoruz diye düşünüyorum.
Neydi, ne amaçla ilgilendiriyorsunuz? Ne ödemesi hanımefendi? Bu ne ödemesi ya?
Şimdi Kenan arkadaşımızın belli eleştirileri vardı.
Yukarıdaki susar mısın?
Teknik çalışmalar yapıyordu odamız ilk yıl, sevindik dedi. İkinci yıl işte Gezi direnişinde başka şeyler gördük dedi. Arkadaşlar şimdi dedim ya demin internet sitemize biraz baksaydınız diye. Evet, biz ilk yıl birçok teknik çalışma yaptık. Akademik kampı da oda merkezimiz yaptı bu arada.
Hanımefendi ne bahsettim şimdi?
Hani 3000'i aşkın meslektaşımıza eğitimler gerçekleştirdik. Bunun dışında birçok sempozyum gerçekleştirdik.
Ben bir şey almadım sizden hayatımda. Bir şey almadım.
Üniversite odamızda birçok meslek alanında uzman insanlarla gençleri buluşturduk. Yeni mezun arkadaşlarımıza ve son sınıf öğrencisi arkadaşlarımıza 9-10 günlük eğitimler, kurslar düzenledik. Ücretli çalışanlarımız için Sosyal Güvenlik Kurumu'yla protokol imzaladık. Bunun uygulanması için peşinde koştuk. Yıllardır ÇÜMEMİ Sekreteryası'nda bunun için ücretli işsiz mühendisler kurultayı için çabaladık.
Ama sizler de şunu biliyorsunuz ki mevcut iktidar, neoliberal politikalar belli noktalarda bizim bu yaptığımız çalışmaların uygulanmasını engellemekte.
Hanımefendi bir şey alamazsınız. Ben mukavele bunu Hanımefendi, ben şirket olduğunu geçmiyorum.
Hem meslekte birlik üyesi arkadaşlarıma hem değişim grubundaki arkadaşlarıma söylüyorum, sesleniyorum. Gelin samimiyseniz, evet yani hepimiz mühendisiz, hepimiz özlük haklarımız için mücadele edeceğiz.
Şu an
Benimle aynı siyasal düşüncede olmasa da ben bir meslektaşımın 700 liraya, 1000 liraya çalışmasına göz yuman bir şube başkanı olarak çalışmak istemezdim ki göz yummuyoruz. Bunun için elimizden gelen tüm çabayı sarf ediyoruz. Ama bunun önünü açan, SGK'daki yazılar üzerine başka yan kollar açan, ki bunları açıklamak istemiyorum. Yani belli işverenler gidiyorlar, özel protokoller anlaşmaları yapıyorlar ve SGK bu denetimleri yapmıyor. Biz oda olarak birçok iş yerine yazılar yazıyoruz. Birçok meslektaşımızın da mühendislik asgari ücretinden sigortasının yatmasını sağladık, sağlıyoruz. Ama bunun içerisinde yine rant politikaları, bunun arkasında yine ahbap çavuş ilişkileri, bunun arkasında yine el-kol ilişkileri bizim bunları uygulamamıza engel oluyor. Gelin önümüzdeki dönem bunlara karşı meslek onurumuz için birlikte mücadele edelim, birlikte çalışalım. Staj dediniz, EMO Genç çalışmalarına bakalım. Geçtiğimiz dönemlerde yüzlerce EMO Genç üyesine staj çalışmalarında staj olanakları yarattı şubemiz. Biz bunlardan bahsediyoruz. Ama şöyle, bizim odaya gelen, odayla bağı olan bütün üyelerimiz bu çalışmalardan haberdar. Odamızın attığı mailleri okuyan bütün üyelerimiz bu çalışmalardan haberdar. Ama biz nasıl? Biz hep politika yapıyor görünüyoruz. Neden politika yapıyor görünüyoruz? Çünkü kamuoyunda bunu böyle sesimiz duyuluyor. Ve siz sadece basından bizi takip ettiğiniz, odayla ilişkiniz olmadığı için siz sadece bizi politika yapanlar olarak görüyorsunuz. Ama şunu da söylemek gerekiyor. İktidarda kim varsa, kamuya kim şey yapıyorsa, gasp ediyorsa kamu çıkarlarını, biz kamu çıkarlarını savunduğumuz için direktman iktidardakinin karşısında muhalefette olacağız ve bunu hangi iktidar olursa olsun yapmaya devam edeceğiz. Yapı denetim alanında, yapı denetim alanında çalışan meslektaşlarımızın denetimi ne yazık ki bizde değil, bakanlıkta. Yapı denetim sürecinde TMMOB'un vermiş olduğu mücadeleyi hepimiz biliyoruz. Bu sürecin özelleştirmemesi ve kamusal olması gerektiği yönünde birçok mücadelemiz oldu. Ama bu elbette buradaki meslektaşlarımızın sorunlarına çözüm aramak bizim de gayemiz. Bunun için çalışmalarımızı da sürdürüyoruz elimizden geldiğince. Sosyal Güvenlik Kurumu'yla yaptığımız anlaşma en çok yapı denetim mühendislerini bağlar. Bunun üzerinden önümüzdeki dönemde daha etkin bir çalışma yürütmek bizim hedefimiz. Fakat burada yapı denetim alanında çalışan meslektaşlarımızın da kendi iç denetimlerini sağlamaları ve bunun altında çalışmayı reddetmeleri gerekiyor. Şimdi arkadaşlar, biz elektrik mühendisleri olarak birçok enerji, alternatif politikalarınız yok deniyor. Bakın, enerji verimliliği yasası. Enerji verimliliği yasası çıktığı zaman biz desteğimizi ilan ettik. Ama enerji verimliliği yasasında Enver, Enerjia'nın, Emin Erdoğan çıktı dedi ki ben dedi evimde gece çalıştırıyorum çamaşır makinesini, kadınlar gece çalıştırsın dedi. Yani şunu düşünebiliyor musunuz? Komşular da hiç rahatsız olmuyor dedi. Acaba Emine Hanım gece evinde çamaşır makinesini kullanıyor mu ki gece çalıştırın diye kadınlara veriyor? Bu son derece komik, son derece halkımızla dalga geçer şekilde. Vatandaş bunu yapıyor zaten. Vatandaş bunu faturası 80 liradan 60 liraya düşsün diye yapıyor. Ama bunu enerji verimliliği politikası olarak vatandaşa sunmak halkı aptal yerine koymaktır. Bundan başka hiçbir şey yapmıyorlar. Bakın elektrik iş tesisat yönetmeliği konunun uzmanlarıyla yıllarca çalışarak bunda emek verenler burada duruyorlar. 2005'ten beri bakanlığın masasında duruyor. 2005'ten beri. Bunda ne var? Politika mı var? Direncin sağcısı solcusu mu olur? Akımın trafonun sağcısı solcusu mu olur? Bunun üzerinden dahi hiçbir şekilde bizim yaptıklarımızı gözlemlemiyorlar. Bizim raporlarımıza bakmıyorlar. Sempozyumlar yapıyoruz. Elektromanyetik alanlar ve etkileri sempozyumu. BTK'dan konuşmacı çağırıyoruz, gelmiyor. Enerji sempozyumlarımıza bakanlıktan konuşmacılar çağırıyoruz, gelmiyor. Ama Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı bizden panelist istediği zaman biz gidiyoruz. Belediyelere AKP'si, işte CHP'si, MHP'si, BDP'si fark etmeden belediyelerdeki talepleri karşılıyoruz. Bu alanda çalışmalar yürütüyoruz. Sizler bunları muhtemelen bilmediğiniz için, sabahta dinlemediğinizden kaynaklı bunlara tepki verdiğinizi düşünüyorum. Şimdi enerjide plansızlık, enerjide alternatifler sunma ve benzeri diye bahsettik. Şimdi 65 milyar dolar cari açığın işte 55 milyar doları enerji alanında. Bunu da söyledik. Siz de her şeye itiraz ediyorsunuz, hiçbir şey de önermiyorsunuz dediniz. Bakın, TMMOB'un en çok raporu olan, en çok çalışması olan alanı enerji alanı. 380 milyar kilowatt saat güneş, 48 bin megawatt saat rüzgar. Hadi bunlara dair yine dışa bağımlı belli adımlar atıyorlar. Ama biz her zaman her yerdeki rüzgar enerjisini de sahiplenecek değiliz. Planlamadan bahsediyoruz. Siz gidip tarım topraklarının en verimli olduğu yerde rüzgar santrali kurarsanız biz ona da karşı çıkacağız. Ama biz rüzgar santraline karşı değiliz. Güneş santraline karşı değiliz. Biz mikro HES'lere karşıyız. Karadeniz'de olanlar hanginizin içi alıyor? Sabah söyledim, Karadeniz'de dozerlerin önünde o başörtülü bacım dediğiniz kadınları hırpalıyorlar. Yani Başbakan Erdoğan Kabataş'ta işte bacımın üstüne işediler demeyi biliyor. Adli tıp raporu